Arkadaşlar bugün 27 Kasım Aralık. Yine bugün size videomda günün maçlarını yorumlayacağım ve dünkü UEFA Avrupa Ligi'nde tutturmuş olduğum maçları göstereceğim. Verdiğim çoğu maçın hepsi de geldi arkadaşlar ve talihsiz bir şekilde yine skor şeklinde oynadığım maçın 5000 liralık maçı maalesef yine kaybettik. Tutma ihtimali çok yüksekti. Onu şimdi size göstereceğim. İlk maçımız arkadaşlar, şimdi şey yapalım. Günün maçlarını yorumlayalım. Beijing Guoan maçını arkadaşlar 3-1 skorla kazanmasını bekliyorum. Ben skor şeklinde böyle bir şey oynayacağım. Kupon oynayacağım. Siz bankocu arkadaşlar Beijing Guoan kazanır şeklinde ilk yarı 2 veya ilk yarı 0.5 gol üst şeklinde veya 2.5 üst veya 3-1 skor ne demek, KG var demek şeklinde oynayabilirsiniz. Her şeyi benim söylememe gerek yok. Yani skordan anlaşılıyor. Mesela Perth Glory maçı Ulsan 2-1 kazanır demişim. Bu maçta gözükenle 2.5 üst banko karşılıklı var. Banko ilk yarı bir gol olması ihtimali de bankodur arkadaşlar. Tokyo maçında ise arkadaşlar Tokyo favori gösterilmiş ama ben ev sahibi ekip kaybetme şeklinde değerlendirmek istiyorum. Ankara Gücü Trabzonspor maçını Trabzonspor kazanır şeklinde oynayabilirsiniz. Deplasman ekibi kazanır 1.5 ve 2.5 golü şeklinde de oynayabilirsiniz. Darmstadt 98 maçını Almanya Ligi'nden 2.5 üste taşınmasını bekliyorum. Osnabrück maçı da 2.5 üst diyorum arkadaşlar. SS Kambur maçın ilk yarı ev sahibi ekibin kazanmasını bekliyorum ve maçın direkt 2.5 üst olmasını bekliyorum. NAC Breda maçını deplasman ekibi kazanır 1.5 ve 2.5 golü şeklinde oynayabilirsiniz. Deplasman ekibinin 2-0 gibi skorla kazanmasını bekliyorum. Saat 10'da başlayacak olan Twente maçının ise 2.5 üstte tamamlanmasını bekliyorum. 2-1 skorla veya 3-1. Wolfsburg Werder Bremen maçının 1-1 skorla bitmesini bekliyorum. 5.75 gibi bir oranı var. Eyüp maçındayız. 2-1 skorla deplasman ekibinin kazanmasını bekliyorum. İtalya Ligi'nden Cesena Lecce maçının ilk yarısında bir gol bekliyorum. 1.30 gibi bir oranı var. Değerlendirin. Şimdi sizler arkadaşlar şöyle bir sistem kuponu oluşturalım. NAC Breda tuttuğu zaman acımıyor. Burada genelde 4-1, 4-3, 5-0, 6-1. Bu arada iyi gidiyor. 3-1 skorla falan. Ama çok da maç olduğu zaman sıkıntı oluyor. Zaten şu an favori gösterilen maç 3-0 veya 3-1. Bak ikisinin oranı aynı. Maç ya 3-0 bitecek diyor ya 3-1 bitecek diyor. Top genelde gol bulmuş mu? Bulmuş. Son maçlarda topun gol bulma ihtimali düşük arkadaşlar. 3-0 gibi kazanma ihtimali var. Kambur maçına da aslında güveniyorum da bu maçta biraz Sıkıntı. Buradan bu, buradan da bu şöyle yaptım. 5 maç yapıyor. Buradan bir maçı kesmemiz lazım. Şu maç arkadaşlar, yine de şu maçı çekelim. Beijing Guoan 3-1. Ulsan Hero 2-1. Werder Bremen 1-1. Eyüp maçı 2-1 şeklinde oynayabilirsiniz. Sistem kuponu olarak kendim de değerlendiriyorum. 1 4 oynamış bulunmaktayım. Şimdi dün neler yapmışız onu gösterelim. Torino maçı ilk yarısında bir gol olur demiştim. Direkt geldi. Young Boys kazanır. 1.67 tuttu. Arsenal kazanır. 1.5 veya 2.5 gol üstü şeklinde söylemiştim. 3-0 gibi kazandı. Hepsini bildik. AEK maçı mesela yatmış gözüküyor. AEK kazanır ama maç 2.5 üst olur demiştim. AEK kazanır yatırdı ama 2.5 üstü oynayan arkadaşlar kazandı. Braga Leicester City maçı 2.5 üst demiştim. O da direkt kazandı. Hatta arkadaşlar ben dün çok hata yapmışım. Bu Braga Leicester City maçına skor şeklinde 3-3 oynamıştım. Bir de Şi maçını 2-2 oynamıştım. Nerede o maç? Onlar sonradan gelmez diye, öyle de çok da şey olmaz diye, absürt olmaz diye çıkarmıştım o maçları. Ha, Benfica maçı. Lanet olsun, keşke çıkarmayaydım. Vay arkadaş ya, şans. Çıkardığım maçlar gelmiş arkadaşlar. Çıkarmadıklarım da tutmadı maalesef. Neyse. Milan maçına 2.5 üst dedik, yatırdık ama Milan'ın ilk maçta yenilmişti. Burada kesinlikle gol bulacaktır demiştim. Orada tutturmuş olduk. Celtic maçı 2.5 üst demiştim. Direkt geldi arkadaşlar. Karabağ 2.5 üst Sivasspor maçını demiştik. Karşılıklı gol var demiştik. Dediğimiz gibi de geldi. Villarreal maçı kazanır dedik arkadaşlar. Bundan yatırdık ama ilk yarı Villarreal önünde kapatır da demiştim o zaman. Dünkü videoda izleyebilirsiniz tekrardan. 2.85 gibi oranı vardı. Canlı da ben oynadım mesela, tutturdum. Lask maçı. Size %100 banko dedim. Bu maç 2.5 alt bitecek. 2 gibi yüksek oranı var demiştim. Kimin kazanacağı veya kimin gol atacağını bilmiyorum ama bu iki kesinlikle alt bitecek dedim. Bildim arkadaşlar bunu. 2-3 gol arasında da olur demiştim. Onu da tutturduk. Feyenoord maçı maalesef başladığı gibi bitti. Dinamo Zagreb maçı 3.5 alt olacak. Golü ilk kim atarsa o maç farklı kazanır demiştim arkadaşlar. 3-0 gibi Dinamo Zagreb kazandı. Kızıl Yıldız maçını arkadaşlar üst dediğimizden kaybettik ama ben Kızıl Yıldız favori gösterilmiyordu bu maçta. Dünkü videoda söyledim. Kesinlikle Kızıl Yıldız'ın ben kazanmasını bekliyorum. 2-0 veya 2-1 şeklinde favori olmamasına rağmen kazanır demiştim. Onu da tutturduk ama 3-2.5 üstüne yatırmış olduk. Hoffenheim kazanır dedim arkadaşlar. 1.5 ve 2.5 gol üst şeklinde söylemiştim. 1.5 tuttu. Hoffenheim kazanır da tuttu ama 2.5 üst şeklinde olanı yatırdık. Roma kazanır demiştim arkadaşlar.
Yani aza tahammül edin, hiç başka bir şey oynamayın. Belki 1-0, belki 2-0 kazanır demiştim. Onu da tutturduk. Rapid Wien kazanır 1.5 gol şeklinde oynayabilirsiniz. 2.5 gol şeklinde oynayıp oran yükseltebilirsiniz ama aza tahammül edin demiştim. O da tuttu. Bayer Leverkusen maçını tutturduk. Slavia Prag maçını, Benfica maçını, Standard Liège maçını da tutturduk. Ondan sonra PAOK maçı. PAOK maçı ilk maç arkadaşlar biliyorsunuz PAOK evinde oynamıştı. 2'den 1 bitmişti. Bu maçta 2'den 1 bitti arkadaşlar. Bilmiyorum artık bir şey çevirebiliyor mu bu iki takım. Neden olmasın? 2.5 üstümüz tuttu. Napoli 2-1 kazanır dedik arkadaşlar. Kazandıramadık ama ilk yarısında 2-1 olur şeklinde oynadım. Oradan para kazandım. Tottenham ilk yarı 1 şeklinde oynadım. Kazandık oradan. Şimdi dünkü kazandığım size maçları göstereyim. İlk maçımız Napoli ilk yarı 1. 1.75 oran. Rangers Benfica maçı KG var. 1.25 oran. 25 liraya 55 lira para. Şurayı en son göstereceğim. Tottenham ilk yarı 1. 1.35 oranı var. 25 liraya 34 lira. Bir kişi de oynamış orada benimle. Nice Slavia Prag deplasman ekip kazanır ve 2.5 gol üstü şeklinde oynadım. 3.40 gibi yüksek bir oranı vardı. Slavia Prag orandan da belli olduğuna göre oldu zaten belli. Favori gösterilmiyordu ama bu gösterilmemesine rağmen oynadım. 25 liraya 85 lira para. Villarreal size kazanır demiştim. İlk yarıyı önüne kapatır demiştim. Kazanma şekli yattı. Ama ilk yarıyı ben 2 deplasman ekibi kazanır şeklinde oynamıştım. 2.85 orandan 20 liraya 57 lira para. Burada da işte Manchester City maçı var. Şimdi şu yatan kuponumuza gelelim. Şu kupon tutsa kimse neden tuttu diyemez arkadaşlar. Bakın gösteriyorum. Slavia Prag Nice maç 2-1 demişim. Slavia Prag gitti. Sonradan bir gol attı. 3-1'e döndü maç. Slavia Prag'ın 3. golünü alıp aşağıdaki Lech Poznan'a deplasman ekibi atmış olsa Slavia Prag 2-1 kazanacak. Standard Liège maçı 2-2 olacaktı. Son maçta deplasman ekibi son dakikalarda gol atamadı. Bastırdı bastırdı atamadı. Maç 2-1'de kaldı. Slavia Prag golünü Lech Poznan atsa biri 2-1 skorla bitecek, biri 2-2 skorla bitecek. Direkt gelecek. Napoli 2-1 skor dedim arkadaşlar. İkinci golü attı. Rijeka da son dakikalarda bastırdı bastırdı ama bulamadı işte. İlk başlarda oynamazsan doğru düzgün atamazsın golü. Rijeka da son dakikada bir gol bulaydı. Sıkıntı yoktu. Gelme ihtimali çok yüksekti. Tottenham maçı 3-1 kazanır dedim arkadaşlar. 3-0 ne güzel öne geçti. Şey bulamadı. Deplasman ekibi gol bulamadı. Dördüncüyü de attı. Dördüncü gitti. Deplasman ekibi atsa 5 liraya 5154 lira alsam kimse bir şey diyemez arkadaşlar. Bakın.
Şanssızlığımıza tutmuyor. İnşallah yakın zamanda böyle bir kupon tuttururum da sevinirim. Çünkü oynuyorum oynuyorum, olur olmadık şeylerden yatıyor yani. Hiç olmayacak şekilde oynamıyorum. Gidip de 10-0 kazanır demiyorum ki. Maçın 2-1 biteceğini düşünüyorum. Gidiyor bir gol daha fazladan atıyor. Ya da deplasman ekibi mesela ilk başta doğru düzgün oynamadı. Yalandan bir gol buldu. Sonradan bir gol bastırdı bastırdı ama atamadı işte Standart Liège maçında. Şu kupon gelmiş olsa kimse bir şey diyemez. 3-1 skor ne demek? Toplamda 4 gol çıkacağını bilmek demek. Al 4. 4. golde Tottenham attı. Bunu yese mesela direkt gelecek. Anladınız mı? Napoli Rijeka maçı. İki tane gol buldu. Rijeka atamadı. Oyna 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 atamadın. Ataman işte. Son dakikaya bırakırsan her işi. Ataydın mesela, bu da direkt geliyordu. Bir golle gitti. Slavia Prag maçındaki golü standart diye çevireceksin. Rijeka'da bir tane gol atacak. Tottenham'da dördüncü golü yiyecek. Tamam. Ama işte olmuyor şanssızlığımızdan. Videoyu da çok uzun tutmak istemiyorum. İnşallah cumartesi pazar videoda atabilirim. Elim boş olur. O zaman da değerlendirelim. Cumartesi günü iyi maçlar var arkadaşlar. İşte Avrupa Ligi'nden gelen takımlar olacak. Belki yorgun olabilirler. Onu analiz iyi etmek lazım. Şu kanalı da arkadaşlar videolarımı biraz beğenin, paylaşın da kanal biraz büyüsün. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.